Burası Taşucu Limanı. Taşucu Yat Limanı'ndayız. Seyir Yıldızı adlı teknemizin bakımlarını yaptık. Daha doğrusu alt bakımlarını yaptık sadece. Kara muayenesi var. Kara muayenesi yapıldı. Teknelerin de aynen araçlarda olduğu gibi iki yılda bir karaya çekilmesi gerekir. Zorunludur bu. Alt bakımları yapıldıktan sonra e, liman başkanlığı görevlileri tarafından kara muayenesi yapılır. Biz de bu işlemi yaptık. Bu arada şöyle arkaya doğru dolaşırken teknenin altındaki mavi renkli kısım zehirli boyadır. Zehirli boya yapılmasının amacı denize indirdiğimiz zaman suyun altında kalan kısım, şu beyaz kuşağın altı suyun altında kalır. Buralar yosun tutar, midye tutar. Ee, ahşap teknelerde e, ağacın içerisine, ağacın özüne böcek girmesine, kurt girmesine sebep olur. Bu da teknenin ömrünü daha kısaltır. Bundan dolayı zehirli boya yapılır. Şu gördüğünüz renk mavi renk zehirli boyadır. Bunun çeşitli renkleri var. Genellikle kırmızı teknelerin, limanda gördüğünüz teknelerin altı hep genelde neden kırmızı diye sorarsınız. Sebebi genellikle kırmızı renk daha ekonomiktir. Ama bizim teknemizin bordosu, kırmızının bir tonu violens olduğu için hani başka renk kullandık. Mavi renk biraz daha pahalı. Siyahı da var bu rengin. Üç çeşit var benim bildiğim. Mavi, siyah ve kırmızı. Biz mavi tercih ettik. Bu mavi boya dediğim gibi zehirli boyadır. Burası teknenin pervanesi. Hemen arkasındaki parça şöyle gösteriyorum. Buna yeke deriz. Yeke dümene bağlı bir sistemdir. Teknenin yönlendirilmesi bu parça aracılığıyla gerçekleşir. Şöyle yaklaşıyorum. Bu yekenin üzerindeki boyasız olan parçaları özellikle boyamadık. Çünkü onlar kurşun. Bu kurşunların suyla temas etmesi gerekir. Tekne hareket ederken suyla temas etmesi gerekir. Gördüğünüz gibi şurada var birer tane. Bunun sebebi ise tekne hareket ederken bir elektriklenme, sürtünmeden kaynaklı, suyla sürtünmeden kaynaklı bir elektriklenme oluşur. Ee, bu elektriklenme teknenin metal aksamlarına, çivilerine zarar verir. Ee, mesela biraz sonra göstereceğim onu. Ne demek istediğimi. Şöyle arkadaki krom parçada mesela şurası krom. Bu krom olmasına rağmen delinmiş. Sebebi ise bu parça sürekli suyun içerisinde hareket eden bir parçadır. Bundan dolayı deforme olmuş. Şurada gördüğünüz gibi biz bunu engellemek için kurşunlar yaptık ama yine de yeterli olmamış. Deniz çok çabuk yıpratır her şeyi.
Özellikle demir olursa dayanmaz, hiç dayanmaz. Yani günler içerisinde hemen paslandığını görürsün demirin. Ki şu gördüğünüz malzeme hep kromdur. Yani denize en dayanıklı malzemelerden bir tanesidir. Buna rağmen yine de işte elektriklenmeden kaynaklı bir deformasyon oluşmuş. Gördüğünüz gibi şu deliğin oluşmasının sebebi suyun içerisinde sürekli sürtünme halinde olması ve elektriklenmeden kaynaklı. Bunun denizcilik dilindeki ismi tutyadır arkadaşlar. Tutya. Tutya elektriği tutan anlamında belki. Bu arada boş durmayalım. Şöyle teknemizin üstündeki diğer parçaları tanıtmaya çalışalım. Şu gördüğünüz beyaz kuşak, yani teknede kuşak olarak değil de faça olarak isimlendirilir. Faça. Ondan sonra B L Taşucu, bağlı bulunduğu liman Taşucu. Hani her liman, her teknenin bağlı bulunduğu bir liman vardır. Kayıtlı olduğu. Şu alttaki numara da bizim bağlama kütüğü ruhsatnamemizdeki plakamız. Bu da tek bir gemiye aittir. Aynı araçlardaki gibi. Bunları yazmak tekne üzerine zorunludur. Hani her, her gemide nasıl şey varsa, bayrak varsa, bayrak zorunluysa hangi limana bağlı olduğu da yazılı olması zorunludur. Ve şöyle diğer parçaları tanıtmaya devam edelim. Bu gördüğünüz pervane, üç kulaklı bir pervane. Gemicilik dilinde yine buna tavşan kulak deniliyor. Tavşan kulaklı pervaneler genellikle hız içindir. Hani teknenin daha hızlı gitmesi içindir. Bazı pervaneler ise daha kısa kulaklı ve daha geniştir. Şu gördüğünüz kanatlarının genişliği daha fazladır bazı pervanelerde. Onlar da hız için değil de yük çeken, özellikle trol teknesi, gırgır teknesi olarak çalışacaksa tekne, kullanım amacı oysa ona göre ne yapılır? Kanat seçimi yapılır. Tabii bizim teknemiz daha çok yük taşımak için değil de seyir yapmak içindir. Hani biz yolcu taşımacılığına yönelik faaliyet gösteriyoruz. Teknemiz turistik amaçlı olta balıkçılığı hizmeti veriyor. Burası şöyle bir gösterelim. Taşucu. Taşucu limanındayız. Taşucu Yat Limanı burası. Biraz sonra saat altıdan sonra balıkçı tekneleri şu gördüğünüz boş alanı dolduracaklar. Çünkü bu geceden itibaren hava bozuyor artık. Yavaş yavaş. Gökhan Kaptan'ı görüyorsunuz. Teknemizin kaptanıdır. Şu anda çalışmaya devam ediyor.
Şu gördüğünüz parça çapa. Çapanın arkasından zincir. İçeriye zincirliğe doğru gider. İçeriden bir kumanda yardımıyla biz e, denizde bu çapayı aşağı indiririz. Gördüğünüz çapa bu gemiyi tutmak için çok büyük fırtınalar yoksa açık sularda bile tutmak için yeterlidir. Aşağı yukarı demeyelim yirmi beş yirmi dört kilo ağırlığında bir çapa bu. Çapa seçimi de önemli teknede. Ee, yani genellikle kullanacağımız alan çamurlu bir alansa, işte taşlık bir alansa ya da kumsa, yani zemin neyse daha çok kullandığımız alanda ona göre çapa seçimi yapılır. Ki bizim çapamız e, öyle bir çapa seçtik ki bütün zeminler için kullanışlı. Yani biz de bunu aslında bilerek almadık, tesadüfen aldık. Sonradan e, bütün zeminler için özellikle taşlık alanlarda çok uygun bir çapa olduğunu fark ettik. Şöyle yaklaşıyorum. Kanatlarını göstereyim çapamızın. Takılma olasılığı çok çok az. Yine takılabilir taşta. Taşa takılmak demek hani çapayı aşağı indirdiğimiz zaman zemindeki taşlara takılıp kalması, çıkaramamak anlamında söylüyorum bunu. Bunu yaşayan arkadaşlarımız oluyor zaman zaman. Bizim de taktığımızda biraz uğraşaraktan üstüne dönerekten çıkardığımız zamanlar oldu. Seher Yıldızı teknemizin ismi. Bu ismi seçmemizin e, sebebi var. Tabii ki bütün teknelerin isimlerinin bir hikayesi vardır. Şöyle limanı dolaştığınız zaman görürsünüz teknelerin üzerinde Martı, Albatros, işte Begula yazıyor. Şöyle bir göstereyim ben size. Gümüşdoğan firmanın ismi. Burada daha başka Zübeyde Ana bir yazıyor mesela. Selin yazıyor teknenin üzerinde. Prenses Nehir var. Çağatay var. Şöyle karşıda gördüğümüz teknelerin isimlerini söylüyorum. Tabii tekne sahiplerine sorduğunuz zaman hepsinin anlatacak bir hikayesi mutlaka vardır. Buna tekne isimleri tesadüfen genellikle verilmez. Biz de teknemizi sıfırdan imal ettik. Bu tekneyi biz iki bin on altı yılında imalatına başladık Temmuz ayında. iki bin on altının Temmuz'unda, iki bin on yedi Mart ayında suyla buluştu. İşte o gün bugündür faaliyet gösteriyoruz. Seher Yıldızı ismi biz seher vakti, yani güneş doğmadan sabah ezanıyla birlikte aşağı yukarı. Her teknenin isminin bir hikayesi vardır. Bizim teknemiz Seher Yıldızı. Seher Yıldızı'nın hikayesi, biz yıllardır Taşucu'nda her sabah erkenden güneş doğmadan daha alacakaranlıkta seher vakti yola çıkarız. Ee, teknemize de o yüzden bu ismi verdik. Seher vakti, Seher Yıldızı balık için yola çıkar, av için yola çıkar, vira bismillah der. Bizim ismimizin hikayesi buradan gelir. Yoksa başka bir manası, bir anlamı yok. Seher vakti yolda olan tekne. Bizim teknemiz. Bundan dolayı ismini Seher Yıldızı koyduk.
Dediğim gibi bütün teknelerin isminin aslında bir hikayesi vardır. Öyle rastgele konulmuş isimler değildir. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz sonra çekici kurtarıcı vinç gelecek. Teknemizi suyla buluşturacağız. İnşallah onun videosunu da bir sonraki bölümde size göstereceğim.